Yanımda Alaplı bölgesinin değerli işletmecilerinden Sedat Güllü bulunmakta. Sizleri Sedat Bey'le tanıştırmak istiyorum.
Perde fabrikasında görev yaparken e, memleketim olan Alaplı'ya gelip hizmet vermeye başladık. on yıldır e, bu işi burada yapıyoruz. Türkiye'nin öncü perde markalarının e, bayiliğini alarak kaliteyi, e, fiyat dengesini sağlamaya çalışarak müşteri memnuniyetini sağlamaya çalışıyoruz ve sağladık, sağladığımızı da düşünüyorum.
Firmamızda özellikle perdelerimiz mevcut. Perde çeşitlerinden izleyicilerimize bahsedebilir miyiz?
Evlerin değişmez aksesuarı, gelinliği diye tabir ettiğimiz e, en başta tül perde, daha sonra fon perde, zebra perde, stor perde, rustik, jaluzi gibi perde ile ilgili akla gelebilecek her türlü hizmeti e, vermekteyiz. Ücretsiz keşif, e, ücretsiz montaj ile müşteri memnuniyetini sağlamaya çalışıyoruz.
Peki bu perde çeşitleri e, nasıl ayrılıyor? Bizler neye göre perde çeşitlerini sınıflandırmalıyız? Neye göre tercih etmeliyiz?
Perde belki de Türkiye'nin e, en değişken sektörlerinden birisidir. Her yıl, hatta altı ayda bile e, sürekli yeni modeller, yeni tarzlar çıkabilir. Biz şu an elimizde e, metrekare olarak yetmiş metrekare bir yerde hizmet verdiğimiz halde sekiz bin civarında tül perde çeşidi, üç bin beş yüz civarında fon perde çeşidiyle yüzlerce zebra ve storlarla hizmet vermeye çalışıyoruz. E, çok fazla çeşit var ve e, firmalar da birbiri arasında rekabete giriyorlar çeşitlerin artırılması konusunda. Öncelikle perdede e, uzama, sarkma, tüylenme olmayacak ve yıkamaya dayanıklı ürünlerin alınması gerekir. E, bu da zaten e, ismini kanıtlamış firmalar kendilerini bu konuda ispatlamışlar ve markaya güvenmelerini tavsiye ederim.
Perde sektörü nasıl değişim gösteriyor şu anda?
Firmalar, özellikle e, ismini ispatlamış marka olan firmalar e, her yıl değişik desenlerle piyasaya yeni ürünler sunmaktadır. Bunlar e, zemin olarak ve desen olarak değişirler. İşte Grek e, petek dediğimiz zemin veya keten zeminler son dönemin en gözde ürünlerinden. E, daha sonra yine örme tül diye tabir ettiğimiz ürünler her zaman tercih edilen ürünlerdir. Ve e, çeşitli neyi, hangi tülü seçmemiz gerektiğini düşündüğümüzde ise e, firmaların son çıkan ürünlerini müşteriler her zaman e, sormaktadırlar. E, bizim yaptığımız şey ise Firmaların yeni çıkardığı güncel ürünleri stoklarımızda tutmamızdır. E, sekiz bin çeşit ürünün olması e, bu yüzden bizim için önemli. E, müşterilerin bol çeşit ile e, tarzlarına uygun olan ürünlerini bu ürünlerin arasından seçmeleri mümkündür.
Peki perdelerimizin hazırlanış sürecinde misafirlerim sizlerden bilgi alabiliyorlar mı bu süreçte?
Tabii ki e, önce misafirlerimiz e, ürün çeşitlerine, kendi tarzlarına uygun olan ürün çeşitlerine göre e, ürünlerimizi e, inceleyip bakıyorlar. Ürünler hakkında bilgi veriyoruz kendilerine. Daha sonra ücretsiz keşif ile işte evindeki kullanılacak perdenin ölçüleri e, ni ustamız vasıtasıyla, personelimiz vasıtasıyla e, ölçülendirmeyi yaptıktan sonra müşterimiz tekrar mağazada buluşup fiyat bilgisini vererek e, sonuca gidiyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün Sedat Güllü ile birlikteydik. Verdiği değerli bilgiler için kendisine teşekkür ediyoruz ve bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz.